Olay yeri inceleme ekipleri Vedat Okuroğlu'nun evinde inceleme başlattı.
Vedat Okuroğlu'nun evinden aldığımız parmak izi ve D N A örnekleriyle otomobildekiler birebir uyuşuyor.
Yani Vedat Okuroğlu'nun bütün cinayetlerin zanlısı olduğu kesinleşti.
Şüphesiz.
Başka bir araçta olduğunu düşünüyoruz.
Eşinin ve kızının evinde bizden iki sivil arkadaş var. Eğer eşini ya da kızını ziyaret etmek isterse hemen haberimiz olacak. Arkadaşlar bu adamı başka bir cinayet işlemeden mutlaka yakalamak zorundayız.
Ama nasıl?
Kendine ait cep telefonunu takip ettiriyoruz ama açmayabilir.
Belki de çoktan denize atmıştır bile.
Bütün ailesinin telefonlarını dinleme altına aldık. Ailesiyle mutlaka iletişime geçmek isteyecektir. Evet. Teşekkürler. Şimdi Hilal ve Bayram Kız Kaçıran Tepesi'nde vuruldular. Galip Mutlu Ümraniye'deki evinde ölü bulundu.
Erkan Sarıkaya, Çekmeköy'deki benzin istasyonunda öldürüldü.
Doğru.
Araba Kavacık'ta bulundu.
Kendi evi Çengelköy'de. İş yeri ise Beykoz'da.
Küçük bir daire.
Bu çevredeki güvenlik birimlerinin arttırılmasını istiyorum.
Var üstüne.
kırk beş yirmi beş dinlemede.
Aranan şahsın cep telefonundan sinyal alıyor.
Yürü yürü.
Sinyal Ali Bey sokaktan geliyor.
Çıkardığımız haritaya göre burası çok alakasız.
Bilmiyorum ya. Her sokakta isim de yazmıyor tabelalarda.
Gözünü seveyim aç.
Hadi ne olur aç. Bu sefer aç. Aç. Aç.
Dün akşam tam toparlanıyordum. Bu adam geldi. Bir iki tişört, bir pantolon satın aldı.
Ya telefon?
Telefonu bana satmayı teklif etti. Fakat telefonla işim olmaz dedim. Telefonu bıraktı gitti.
Kıyafetlerini nerede değiştirdi?
Arkada. Kendi kıyafetlerini de bana bıraktı. Sonradan bir baktım hepsi biraz kanlı.
Neden polise haber vermedin?
Vallahi ne bileyim abi. Belalı mıdır? Kavgaya mı bulaşmıştır?
Ne demek ne bileyim lan? Madem böyle bir adam görüyorsun ne diye polise haber vermiyorsun? Salak mısın oğlum sen?
kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede.
Atiye Okuroğlu evinden ayrıldı. Ekipler takip ediyor.
Anlaşıldı merkez. Atiye Hanım evden çıkmış. Ekipler takip ediyor. Hadi.
Ferruh Özyurt, bin dokuz yüz yetmiş üç Kocaeli doğumlu. Başından ve göğsünden kurşunlanmış.
Ve komşulardan durumu fark eden kimse yok öyle mi?
Evet komiserim. Vedat'a kapıyı kendisi açmış.
Tamam sağ ol. Dört oldu.
Duracak gibi değil. Şu Atiye Hanım'la konuşalım bakalım.
Tamam. Kolay gelsin arkadaşlar.
Size evden çıkmamanızı söylemiştim. Neden kardeşinizin evine gittiniz?
Kardeşim için endişelenmiştim.
Neden?
Birkaç ay önce Vedat kardeşimden borç para istedi. Banka borçlarını ödemek için. Kardeşim de ona yirmi Cumhuriyet altını verdi. Faizlerle baş edemedi ama borç bitmiyordu. Bu yüzden Vedat kardeşime altınları geri ödeyemedi.
Kardeşiniz baskı yapıyor muydu?
Altınları Türk lirası olarak geri istiyordu. Ödemede gecikince altınların rayici hakkında anlaşamadılar. Zamanla tartışmaları kavgaya dönüştü. Artık birbiriyle konuşamaz olmuşlardı.
Düşman gibiydiler.
Neden bize bundan bahsetmediniz?
Ferruh.
Yeter artık. Sır yok.
Ferruh'un sabıkası vardı. Bir küçük hırsızlık işinden de aranıyordu. Suçluya yataklık yapmış sayılmam değil mi?
Atiye Hanım, kocanızın sürekli gittiği, kendini rahat hissettiği bir yer var mıydı?
Dedim ya, arada sırada kahveye giderdi.
Başka.
Daha başka özel bir yer, yani ne bileyim.
Bir baraka. Çocukluğundan beri gittiği eski bir baraka. Hatta bazen kızımızı da alır, ona orada masallar anlatırdı. Ama çok uzun zamandır hiç gitmemişti.
Bizi oraya götürebilir misiniz?
Boş musun abi?
Uza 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 uza.
Bana bak lan. Ya buna bak. Çok fena yaparım. Anladın mı lan?
Sana ne oluyor lan it? Sen kim oluyorsun da bana artistlik yapıyorsun? Senin var ya, mideni dökerim midesiz.
Şşş, ne oluyorsunuz lan?
Bir şey yok abi. Sen dalgana bak.
Ben ikinizi de kafa kafaya vururum bak.
Baba?
Korkma kızım, gel gidiyoruz.
İnşallah oradadır.
Zamanımız daralıyor. Eğer orada değilse kapsamlı bir araştırma yapmamız gerekecek. Ekiplere gittiğimiz yerin adresini ver.
kırk beş yirmi beş merkez.
Kusura bakma abi.
Benden değil, arkadaşından özür dileyeceksin. Öpüşün barışın bakayım, atarım içeri ha. Hadi bakayım.